Herkese merhaba, Boarding Info'ya hoş geldiniz. Gökyüzünün kraliçesi Boeing yedi yüz kırk yedinin sonuncusunun üretimi tamamlandı ve altı Aralık akşamı A B D'li imalatçının Everett tesislerinde bulunan son montaj hattından çıktı. Üretilen bin beş yüz yetmiş dördüncü ve son yedi yüz kırk yedinin uçuş testleri ve boyama işlemleri tamamlandıktan sonra Ocak ayının ilk günlerinde Amerikalı kargo havayolu Atlas Air'e teslim edilmesi planlanıyor. Böylece havacılıkta bir devir kapanmış olacak. Gelin bugün yedi yüz kırk yedi efsanesini ve havacılık dünyasında bıraktığı izleri konuşalım. Boeing'in dev bir yolcu uçağı üretme fikri bin dokuz yüz altmış beşte A B D Hava Kuvvetleri için büyük askeri nakliye uçağı inşa etme yarışını Lockheed Martin'in C beş A Galaxy uçağına kaybetmesine dayanıyor. Birçok deniz aşırı rota için daha büyük uçaklar isteyen Pan Am'dan gelen baskılar üzerine Boeing, asker ve teçhizat yerine insanları taşımak için dev bir uçak yapmak üzere kolları sıvadı. Tasarım çalışmaları başladı ve bin dokuz yüz altmış altıda Pan Am'ın yirmi beş adet kesin sipariş vermesiyle yedi yüz kırk yedi resmi olarak doğdu. Boeing için yedi yüz kırk yediyi gerçeğe dönüştürmek göz korkutucu bir görevdi. O sırada Concorde'la rekabet edebilmek için iki bin yedi yüz yedi adı verilen süpersonik bir uçak için tasarım çalışmaları sürüyordu. Tamamen yeni bir uçak inşa etme fikri yeterince riskliydi. Ancak aynı anda ikisini birden tasarlamak kulağa çok hoş geliyordu. Biri en büyük, biri en hızlı olacaktı. Ama işler kötü giderse şirketin hayatta kalamaması gibi çok büyük bir risk de vardı. Jumbo Jet yedi yüz kırk yedi veya birçoğumuzun bildiği adıyla gökyüzünün kraliçesi, Boeing'in önceki ticari uçakları üzerinde çalışan tecrübeli bir mühendis olan Joe Sutter'ın başında yer aldığı ekip tarafından tasarlandı. yedi yüz kırk yedinin babası olarak anılan Sutter, uçak için o sırada mevcut olmayan uygun bir motor bulmaktan uçağın ağırlığını azaltmaya kadar pek çok konuya kafa yordu. yedi yüz kırk yediyi üretmeye başlamadan önce kritik bir engel daha vardı. Boeing'in bu işi yapacak kadar büyük bir fabrikası yoktu. Bugünkü Everett tesislerinde bin dokuz yüz altmış altıda bir de inşaat başladı. Zaman o kadar kısaydı ki şirket fabrikanın inşaatını uçağın ilk mock-up'ının inşa edilmesiyle kafa kafaya bitirmeyi başardı. Sadece yirmi dokuz aylık bir geliştirme ve üretim süresinin sonunda ilk yedi yüz kırk yedi otuz Eylül bin dokuz yüz altmış sekizde fabrikadan çıktı. Boeing yedi yüz kırk yedi seri üretime giren ilk geniş gövdeli sivil uçak oldu. beş yüz yirmi dört yolcu taşıyabilen yarı çift katlı dört motorlu uçak o günlerde birçok havayolu tarafından yaygın olarak kullanılan Boeing yedi yüz yedinin iki katı büyüklüğündeydi. Yıllar içinde Boeing yedi yüz kırk yedi farklı varyantlarının ortaya çıkmasıyla sürekli gelişti. otuz yedi yıldır dünyanın en yüksek yolcu kapasiteli uçağı rekorunu elinde tutuyor. yetmiş altı nokta iki metrelik gövde uzunluğuyla yedi yüz kırk yedi sekiz hizmette olan ticari uçaklar arasında en uzunu. Tipik seyir hızlarında yedi yüz kırk yedi sekiz saniyede üç futbol sahası uzunluğundaki mesafeyi kat edebiliyor. yedi yüz kırk yedi sekizin kargo versiyonu ise on bin altı yüz doksan dokuz adet külçe altını veya yaklaşık on dokuz milyon masa tenisi topunu veya bir başka deyişle yüz otuz üç nokta bir ton yükü sırtında taşıyabiliyor. İlk yedi yüz kırk yedi uçuşu dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzda gerçekleşti ve kokpitte test pilotları Jack Waddell'la Brian Weigel oturuyordu. O gün gerçekleşen ilk yedi yüz kırk yedi uçuşuyla havacılıkta yeni bir dönem başladı. Üretilen ilk yedi yüz kırk yedi bugün Seattle'daki Museum of Flight'ta ziyaretçilerini ağırlıyor. Parayla bilet satılan yedi yüz kırk yedinin ilk yolculuğu uçuşunu ise Pan Am yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yetmişte New York'tan Heathrow'a yaptı. Ancak bu ilk uçuş çok maceralı geçti. üç yüz elli iki yolcu ve yirmi mürettebat New York John F. Kennedy Havalimanı'nda uçak içinde kalkış için tam iki saat oturmak zorunda kaldı. Çünkü kaptan pilot Robert Weeks dört numaralı motorda bir arıza olduğunu fark edip park pozisyonuna geri dönüş kararı aldı. Yolcular iki saatin ardından uçaktan indirildi ve terminalde akşam yemeğine alındı. Pan Am çalışanları uçaktaki sorunu gidermekle meşguldü. Bu arızaya en çok sevinenler yedi yüz kırk yedinin gürültü ve çevre kirliliği oluşturacağı gerekçesiyle havalimanına gelen bir grup protestocu oldu. Aktivistler size uçmamanız gerektiğini söylemiştik diyerek yolcuları protesto etti. Sorun giderildikten sonra yolcuların yirmisi uçağa binmekten vazgeçti. Young America isimli yedi yüz kırk yedi Londra'ya gitmek için havalandı. Havacılık tarihinin en ikonik modellerinden biri olan yedi yüz kırk yedi, kendisine göre daha ekonomik ve daha verimli yeni nesil çift motorlu uçaklara olan talep arttıkça yavaş yavaş pazar payını kaybetti. iki bin yirminin başında tüm dünya pandemiyle tanıştığında Boeing, iki bin yirmi iki itibariyle yedi yüz kırk yedi uçaklarının üretimini sonlandırmak gibi zor bir karar aldığını açıkladı. Filosunda Boeing yedi yüz kırk yedi bulunduran çok sayıda havayolu da ekonomik gerekçelerle pandemi sürecinde bu uçakları emekliye ayırmak veya filodan çıkarmak kararlarını arka arkaya duyurdu. Boeing yedi yüz kırk yedi uçakları artık üretilmeyecek olsa da Jumbo Jet gökyüzünden tamamen kaybolmayacak. Özellikle Asya Pasifik rotalarına yapacağınız uçuşlarda Jumbo Jet yakalama şansınız daha yüksek. Yolcu konfigürasyonlu Boeing yedi yüz kırk yedinin en büyük operatörü olan Almanların ulusal havayolu Lufthansa, Singapur, Tokyo Haneda ve Şangay gibi çok sayıda uzak doğu rotasıyla Washington gibi Amerika rotalarında yedi yüz kırk yedi uçurmaya devam ediyor. Güney Kore'nin ulusal havayolu Korean Air, Boeing yedi yüz kırk yedi sekiz ile Seul'den Honolulu, Los Angeles, Atlanta ve Tokyo'ya uçuşlarını sürdürüyor. Bir başka Koreli Asian Hava Yolları ise filosundaki yedi yüz kırk yedi dört yüz ile Seul ile Changchun arasındaki uçuşlarını sürdürüyor. Havayolu bu uçakta sekiz adet Premium Business Class koltuğunu da bulundurmayı ihmal etmiyor. İranlı Mahan Air de filosundaki Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz ile Tahran'dan İstanbul ve Moskova'ya uçuşlar yapıyor. Boeing yedi yüz kırk yedilerin en az birkaç yıl daha yolcu taşımayı sürdüreceği düşünülüyor. Atlas Air, U P S ve Cathay Pacific Cargo gibi havayollarının filolarında da çok sayıda Boeing yedi yüz kırk yedinin kargo versiyonu bulunuyor. Bugüne kadar üretilen Boeing yedi yüz kırk yedi uçaklarının altmış dördü hizmet süresi içinde onarılamayacak kadar büyük hasar gördü ve gövde kaybı yaşadı. Bu uçakların elli ikisi çeşitli kazalarda kullanılamaz hale geldi. yedi yüz kırk yedinin karıştığı elli iki ölümlü kazada üç bin yedi yüz elliye yakın insan can verdi. yedi yüz kırk yedi uçakları tam otuz iki kez uçak kaçırma vakasının başrolünde yer aldı. yedi yüz kırk yedinin en sansasyonel kazası yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş yedide Tenerife Havalimanı'nda yaşandı. Pan Am ve K L M'e ait iki yedi yüz kırk yedi çarpışarak Tüm zamanların en ölümlü uçak kazasını yaşadı. O kazada tam beş yüz seksen üç kişi yaşamını yitirdi. Son yedi yüz kırk yedi kazası ise on altı Ocak iki bin on yedide yaşandı. Türk kargo şirketi A C T Hava Yolları'na ait Turkish Cargo adına uçan yedi yüz kırk yedi, Bişkek yakınlarında evlerin üzerine düştü. Uçaktaki dört mürettebatla birlikte toplam otuz yedi kişi yaşamını yitirdi. Panam'ın yüz üç sefer sayılı uçuşu veya Lockerbie faciasında da aktör yine yedi yüz kırk yedi idi. yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz Çarşamba günü Londra Heathrow Havalimanı'ndan New York John F. Kennedy Havalimanı'na sefer yapan Boeing yedi yüz kırk yedi, İskoçya'nın Lockerbie kasabası yakınlarında içindeki bombanın infilak etmesi nedeniyle adeta can pazarına döndü. Uçaktaki iki yüz elli sekiz kişinin tamamı ve kasabada yaşayan on yedi kişiyle birlikte toplam iki yüz yetmiş beş kişi hayatını kaybederken olaydan Libya sorumlu tutuldu. on iki Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte Japon Hava Yolları'nın yedi yüz kırk yedisi Tokyo-Osaka uçuşu sırasında dağa çarptı ve beş yüz yirmi kişi hayatını kaybetti. Aviation Safety verilerine göre yedi yüz kırk yedinin karıştığı tüm ölümlü kazalarda sağ kurtulan yolcuların oranı yüzde yirmi üç nokta dokuz oldu. Dünya genelinde uzay mekiği taşımaktan roket fırlatmaya, yangın söndürmekten uçan kumarhane hizmetine kadar birbirinden ilginç amaçlarla kullanılan yedi yüz kırk yediler de oldu. yedi yüz kırk yedi ayrıca zengin dünya liderlerinin de popüler tercihlerinden biri. Suudi Kraliyet ailesinin dört, Katar hükümetinin üç, Umman Sultanlığı'nın iki ve A B D Hava Kuvvetleri'nin altı adet yedi yüz kırk yedisi var. Bunların ikisi A B D Başkanlık uçağı olarak kullanılıyor. Ayrıca Cumhurbaşkanlığımızın filosunda da geçtiğimiz yıllarda Katar Emiri tarafından hediye edildiği iddia edilen bir jumbo jet bulunuyor. Üretilen ilk Boeing yedi yüz kırk yedinin Ocak bin dokuz yüz yetmişte Panam Hava Yolları'na teslim edilmesinden elli üç yıl sonra son jumbo jet Ocak ayında sahibine teslim edilecek. Boeing yedi yüz kırk yedi bir daha hiçbir zaman üretilmeyecek olsa da gökyüzünün kraliçesi arkasında elli yılı aşkın süreye yayılan oldukça büyük bir miras bıraktı. Daha rahat bir uçak olmanın ötesinde yedi yüz kırk yedi uçak yolculukları üzerinde radikal değişimler sağladı. Yüzlerce insanı taşıma kabiliyeti uçak yolculuğunu daha ucuz hale getirdi ve kitlesel turizmi mümkün kıldı. Kargo versiyonu ise dünyayı hızlı hava kargo çağına ulaştırdı. Havacılık endüstrisine tüm kazandırdıkları için yedi yüz kırk yediye hepimiz kocaman bir teşekkür borçluyuz. Eğer hala yedi yüz kırk yedi ile uçmadıysanız çok fazla vaktiniz kalmamış olabilir. Elinizi çabuk tutun derim. Eğer bugüne kadar yedi yüz kırk yedi ile seyahat ettiyseniz uçuş deneyiminizi lütfen yorumlarda bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.